Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci bir videomuz, ikinci bir videoyu çekiyoruz. Ark Ka kardeşim orada. Şimdi şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşimi ne yaptın?
Kardeşini yok ettim.
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar kendinize bakın.
Kardeşimin kurtulmasını istiyorsanız lütfen abone olun.
Kanalıma abone olup videoya like atın. Hadi üç, iki, bir. Hadi. Kurtuldu mu?
Evet. <laughs>
Oh tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Hop.
Bir gel.
Neden?
Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak ne?
Sen oyundasın da dükkanın nerede?
Takip et. Işınlanalım. Hayır ışınlanmıyor. Bak orada da direkt. Bak iki kat. İki katlı var orada.
Sen bayağı uzaklaşmışsın sanırım.
Bak iki katlı, bak burada restorantım. İki katlı.
Ya uzanacağım ya, vazgeçtim.
Restorantım iki katlı yaptım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen bayağı uzaklaşmışsın. Ben senin yanına gelecektim.
Ee, yanımda yer var mı ki?
Bilmiyorum, karnım aç.
Yok, dışarı gelemez.
Ne? İyice yemek istiyorum. O zaman gidiyorum. Bye. Ee, dükkanından ayrıldım. Ben kaçar.
Hadi, hadi görüşürüz.
Ne oluyor? Allah dur. Aa, aa, aa. Allah. Neyse ben kendimle birleşeceğim. Vallahi böyle olmak çok sıkıcıymış. Ya, ne oldu ya?
Evet arkadaşlar.
Daha olmuyor.
Ha. Ne?
Kendime yürüyünce kendime uzaklaşıyorum. Çok fazla uzaklaşıyorum.
Al. Evet. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Zaten devam ediyoruz ama hadi tekrar devam edelim. Ben buradan ben burayı sileceğim.
Doink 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 doink.
Videodayız.
Tamam. Doink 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 doink.
Aa, sen kanala abone olun demedin arkadaşlarımıza.
Ee, evet.
Niye?
Kanala abone olun. Ve like atın.
Ben kardeşim.
Çünkü çünkü daha gelişmedim.
<laughs> Kardeşimin gelişmesini istiyorsan like atıp abone ol.
Gelişme. Evet.
Zaten hiç abonem yok.
Peki garson neden burada duruyor ve üstündeki bir yazı var?
Zor leveli. Daha okuma yazman yok. Sen niye oynuyorsun?
Ya, oynarım çünkü video.
Arkadaşlar, üst kat yapmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Para yetecek mi ki?
Bilmiyorum.
Hiç yetmez. Ben restoranımı geliştirmeye gidiyorum. Vah vah vah.
Ben de yemek yapıyorum. Çünkü kızlar yemek yapar.
Ne alaka, ben de yapıyorum.
Kes kes ke b.
Para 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 para. Keşke benim ekranımdan görseniz de neler yaşıyorum, neler görüyorum biliyorsunuz.
Ben şu an yemeklerimle uğraşıyorum.
Ah, ah. Ben de işte, ben de üst katımla uğraşıyorum.
Şu an çalışan benimle yardım, bana yardım ediyor.
Ben ben üst katımla uğraşıyorum.
Şu sütü al. Ya. Neyse. Kim ister diyorsunuz? Yeme. Kim ister? Siz ister misiniz? Beyefendi. Bu sütü kim istiyor? Küçük sipariş. Sen mi? Ha tamam, sen misin? İçinden resmen küçük hamurcuk çıktı. Küçük hamurcuk. Neyse, yemeklerime devam. Al. Kim istiyordu? Sen mi? Sen al beyefendi. Neyse. Yemeğimi yapıyorum. İş, ise işler çok iyi gidiyor. Allah aldım aldım aldım. Ben aldım.
Ya sanki kardeşim videoda, ben niye hiç konuşmuyorum ya? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videonun başından beri söylüyoruz ama.
Tamam. Aa, atlayamıyorum bile açıkta. İsa yemeği vermeden gittiler. Çalım organınız. Kim istiyor buradan, siz mi? Tamam siz.
Eee.
İsa yerler çimen olunca çok güzel oluyor.
Tamam.
Vallahi burası bahçeye benzedi. Dur yanına geleceğim.
Ama şimdi de
<laughs> Ya ben nasıl hızlanacağım? Bu ne alaka?
Yemek çalışıyor yemek.
O video için mi İsa?
Ne?
Bu video için mi?
Ne?
Bu.
Ne?
Bu.
Evet.
He, tamam. Siliyordum az kalsın.
Onun sayesinde video çekiyor.
Evet. Tamam de. Ben nasıl hızlanacağım? Şu var.
Videonu yapmıyor. Anne videosu yemek. Yemeğini daha yapmadın. Yemeğini yap yapmadığın için şu an işim düşüyor.
Sadece zıplıyorum. Çok saçma. Neyse. Bir sesi aç. İsa sesi, sesi çok fazla aç.
Neden?
Ne yapayım, ses duymuyor. Ses duysun bari. Aldım. Ne? Ne istiyor beyefendiler? Al.
Bana para verin lan para.
Bir tane fıstık zamanı. Pro. Efe yanına geldim.
La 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 la.
Ben çok zor yapayım.
Restorantıma gelen kimse bir şey.
Ben sipariş edeceğim. Karnım aç. Üst kata geleceğim. Üst katta mısın? Camdan atladım.
Yok tabii yok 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 yok.
<laughs> Abi çok güzel. Yavaşlamak yerine o da yavaşlıyorsun. Bir yanıma gelsene.
Geliyor.
Aa, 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 oyun çekecek. <laughs> Gidiyorum ben. Restorantıma gelecek misin? Demiyorum. O zaman bak. Bilmiyorum. Öylesine. <laughs> Neyse, yine oluyor hala. Benden bir şey sipariş et. Ben senden her zaman bir şey sipariş ediyorum zaten.
Aa, camdan atladım. Paranı alacağım. Yemek.
Para.
Oturuyorum, oturmak istiyorum, oturmak istiyorum. Evet. Yemek istiyorlar. İzin senden sipariş alacağım. Sipariş bak. İsa. Tane cheeseburger. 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 İşte cheeseburger'ı al. İşte cheeseburger aldım. Ben göstereyim.
Evet.
Karnım aç, karnım aç, karnım aç, karnım aç. Zengin biri oturdu yanıma. İsa, para dağıtan biri geldi yanıma. Hem de yanında oturuyor bak. Bak İsa. Allah Allah. Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Sana demedim.
Ama ben sana dedim.
Zengin birine dedim bu. Bu da adı sarı mı? İsa bunun adı sarı mı?
V I P'ymiş.
He tamam. Adı da sarı olabilir sanırım.
Ne istemiştiniz?
Şimdi, hmm, hamburger. Cheeseburger.
Ya
Sen kardeşim ya değil mi?
Evet.
Aa.
Benim kardeşim var mı? Ne kadar hamburgeri niye istiyor?
Sen...
Sen hamburgeri. Sen hamburgerini garson veriyor.
Ha, verdi. Ben niye hamburgeri çatallıyorum?
Bilmiyorum.
Hamburgerler elle yedir bana. Ay ay ay. Ayağa kalktım. Oturtmuyorum. Yemeğimi yedim.
Ben bize sipariş etmişsiniz.
Hmm, ben gider çünkü param bitti.
Herkes ikinci kez sipariş ediyor.
Çünkü param gidiyor.
Onları niye onları da
Ben gidiyorum ya.
abi para dağıtan müşteri her zaman eski.
Bana hiç kedi, bana hiç evcil hayvan vermiyor.
Benim
Bana evcil hayvan vermiyor ki. Ya küstüm sana.
ben yediğim.
Benim ne suçum var?
Şaka yaptım. Şaka şaka. Şaka yapmadım.
Şaka yapmadım ben eminim.
Şaka, vallahi şaka yapmadım. Neyse. Videomuza devam edelim değil mi?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Videomuza devam edelim. İşte buralar bayağı güzel oldu bak. Renk renkli.
Evet, tamam.
Buraları daha yapmayacağım. Param yok. Baksana İsa. Bunları bile renkli yaptım.
Tamam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın, değil mi?
Evet.
Sü.
Su.
Ben de
Garson. Buzdolabının üstüne çıktı.
Asya bunu alayım mı?
Buzdolabım bile yok.
Asya bunu alayım mı? Bu bu bu.
İsa, ben çok saçma bir adamım. Kızım.
Bu bu bu.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü buzdolabım yok.
Buna bak hey. Bu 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 bu. Yeni eşyalar açık.
Üst kat istiyorum artık. Aşağıdan bıktım.
Para yetmiyor, hiç yetmiyor.
Keşke paramı harcamasaydım değil mi? İsa, sen birisi benden cipsli bir şey istemiş, ben de onu yapıyorum. Ben de işte nacho yapıyorum. Peyniri kestim. E, peyniri şeylerini aldım. Nacho'yu aldım. Bir tanesini de o kalsın al. Teşekkür, teşekkürler garson. Kim istiyor bunu acaba? Siz mi istiyorsunuz beyefendi? Alın beyefendi. Nacho. Nacho nedir? Nacho nedir ben bilmem.
Sen niye garsonluk yapıyor?
Bilmiyor.
Bilmiyorsan niye yapıyor?
İşte.
İşte. Videoda
Şey, ha.
Asya.
Garson!
Asya.
Bıktım senden.
Kardeşimin yüzünü görmek isteyenler abone olsun.
Evet.
Yakında bir hedef belirleyeceğiz ve o hedefe ulaşırsa kardeşimin yüzünü gör.
Ha, ismi yazıyor mu? Çünkü burada yüzünde bir şey var ya.
Hı.
Ne yazıyor?
Hı?
Mesela kekin ismi, ismi mi yazıyor?
Asya. Oradan geldi.
Merhaba Poyraz. Dur senin yerine.
Evet. Seni duymuyor ki.
Ee, ee.
Kim istiyor? Yanına geleceğim. Hızlan, hızlan, hızlan. Hı. Poyraz'ı geleceğim. Poyraz'ı görmek istiyorum. İşte Poyraz'ı. Poyraz seninle konuşuyor mu?
Hayır.
Yanına geleceğim, yanına. Yavaşlayayım. Ben geldim. Selamünaleyküm Poyraz. Selamünaleyküm Poyraz.
Seni duymuyor.
Neden? Sen beni nasıl duyuyorsun?
Yanımdasın çünkü.
<laughs> Evet, İsa. İsa. Uzaklaşalım mı beraber? Birbirimizi daha iyi duyuyoruz. Ha, Poyraz.
Yeah.
Üstüne çıkacağım. Poyraz'ın üstüne çıktım. Poyraz'ın üstüne çıktım. Allah! Poyraz'ın düşme. Üstüne yürüyor. <laughs>
Tamam.
Ve Poyraz'ın yüzünün önünde.
Hepimiz birbirimizin üstüne çıktık.
Evet. Zıpla.
Oyna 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 oyna.
Sen yere mi? Poyraz'ın kafasını aynı anda duruyor.
Gel gel üst kattan bir şey. Üst katta çıkarsın. Çıkar.
Ben bir şey.
Para da atmış, para da atmış.
Ya ben yine almayacağım ya bir şey. Çünkü param gidiyor. Keşke Poyraz benim yanıma da gel. Merhabalar Poyraz. Yanıma gel.
Oh üst katta da var.
Nasıl? Bu Poyraz beni anlıyor mu?
Tamam. Hadi biz videodayız, videoda gibi konuş.
Tamam.
Mama mama.
Ya burada adım yazıyor mu? Benim neden adım yazmıyor?
Yazmıyorum ben biliyorum.
Bak. Sen niye yazıyor üstünde?
Beş level.
Ne? Sen kaç levelsin?
Nasıl bakacağım? Yok buradan da bakılmıyor, buradan da bakılmıyor, buradan da bakılmıyor, buradan da bakılmıyor, buradan da bakılmıyor. Ha Poyraz çıkmamış şimdi. Ya Poyraz'ın restoranına gidelim. Şuradan şuraya tıklayayım.
Poyraz'ın restoranına bak. Ben nasıl geleceğim?
Beş bir.
Restorantım ah.
Üç.
Robot oynar arkadaş. Hadi. Poyraz'ın yanına gidiyoruz.
Tamam tamam.
Arkadaşlar kanala abone oldunuz mu?
Yoksa üstümüze çıkarız.
Asiye bu video çok uzun oldu. Kapatmamız lazım.
Yok ya.
Kapatıyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kardeşim de tekrar biraz daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bu videolara katmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi görüşürüz ya.
Görüşürüz.
İstediğim bir şey söyle. Bay bay.
Celima. <laughs> Celima.
Asiye ne yapacağız söyleyeyim.
Ne?
Bir, üç, üç, iki, bir. Abone ol.
Abone ol.